Merhaba arkadaşlar, Autocad 2 boyutlu çizim derslerimizin 11. uygulama dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde Draw panelindeki Arc yay komutunu, Modify panelimizdeki Rotate döndürme, Erase silme komutunu göreceğiz. Bunlarla birlikte pratik bilgiler eşliğinde ekranda görmüş olduğunuz iki adet uygulama resmimizi yapıp dersimizi sonlandıracağız. Hemen Arc komutumuzla, yani yay komutumuzla derse giriş yapalım. Arc komutumuz yeri burası. Hemen buradaki oka tıklıyorum. Bakın değişik değişik yay çizim metotları var. Biz 3 noktası bilinen yayla derse başlangıç yapalım. 3 tane nokta seçmem isteniyor. Birinci noktam burası, ikinci noktam burası, üçüncü noktam burası. Hemen altında başlangıç noktası, merkezi ve bitiş noktası bilinen yay var. Onu da bir gösterelim. Başlangıç noktam, merkezim ve bitiş noktam. Bir altında başlangıç noktası, merkezi ve merkez açısı bilinen yay çizimi var. Başlangıç noktam burası, merkezim burası. Merkez açımda 45 derecelik bir yay çizmiş oldum. Hemen gösterelim 45 derecenin nasıl olduğunu. Bakın merkez açım direkt 45 derece. Burada değişik değişik yay çizim metotları var. Şimdilik bilmeniz gerekenler bunlar. İleride hangisi işinize geliyorsa onu kullanırsınız arkadaşlar. Modify panelindeki Erase'e geçiş yapalım hemen. Erase komutumuz burada. Komuta giriş yaptım. Silinecek objeleri seçmem isteniyor. Bu şekilde seçimimizi yaptık. İsterseniz pencere içerisine alıp toplu bir şekilde de seçim yapabiliyorsunuz. Enter tuşuna bastığım zaman direkt silme işlemini yaptı. Pek kullanışlı olan bir komut değil. Ben daha ziyade seçimleri yapıp klavyeden Delete tuşuna basarsanız daha avantajlı Erase'e göre. Bir de Rotate komutumuz var. Döndürme komutumuz. Ona bir giriş yapalım. Rotate'e giriş yaptım. Nesneyi seçmem isteniyor. Nesneyi seçtik. Enter'a bastım. Döndürme noktasını seçmem isteniyor. Seçtim. Bu kez döndürme açısı girmem lazım. Kaç derecelik bir döndürme olacak? 45 yazalım. 45 derecelik bir döndürme işlemi yapmış oldum. Hemen bunu kalbe çevirelim. Arc komutuma girdim. Başlangıç noktam burası. Merkezim burası. Bitiş noktam burası. Tekrar komuta giriş yaptım. Başlangıç noktam burası. Merkez burası. Bitiş noktam da burası. Bu biraz ters oldu. Hemen bunu rotate ile döndürelim.
Seçimi yaptım. Enter. Döndürme noktam burası. Kaç derece döndüreceğiz? 180. Enter. Bakın kalbimiz oldu. Hemen bunu patlatma komutu explode'la patlatalım. Seçimleri yapalım. Del dedim. Bu şekilde kalbimizi de çizmiş olduk. Sıra geldi bugünkü çizimlerimizi çizmeye. Bunu silelim. Move'la taşıyalım. Bu noktadan buraya bir taşıma yapalım. Geri alalım. Tam seçim işlemi olmadı. Hemen şu noktamızdan çizime başlayalım. Çizgiye geldim. F8 orta modunu açalım. Aşağı doğru 80, Enter. Buradan 32, Enter. Bakın şurayı hesaplayacağız. 32 mm geldik. Toplam boyumuz 60. Ne kadar gideceğiz? 28. Y'deki mesafemiz, yani dikeydeki mesafe ne kadar? 25 mm. Hemen klavyeden et tuşumuzu koyduk. Yataydaki ölçüm 28 virgül, dikeydeki ölçüm ne kadar? 25, 25. Enter yazdığım zaman o mesafeye gitmiş oldu. Yukarıya doğru 20, bu tarafa doğru 14, yukarıya doğru 20, bu tarafa doğru 14, Enter. Yukarıya doğru da ne kadar gidecek? Hesaplayacak olursak burada 8'lik bir ölçü var ama 20, 40, 65, yukarıya doğru da 15 mm gidecek. Hemen derste gördüğümüz şuraya bir yayımızı çizelim. Yay komutuna geldim. Başlangıç noktası, merkez ve bitiş noktası bilinen yay çizimine geldim. Başlangıç noktam burası, merkezim burası, bitiş noktam burası. Bakın çizimimizi yapmış olduk. Sırada bu var. Bunu da farklı bir yöntemle yapalım. Diyelim ki yayı çizemiyorsunuz. Yarıçap kaç? 15. Hemen çembere geldim.
15 Enter. Line'a geldik. Bir çizgi çizelim. Trim'e geldim. Sağ tuş. Aşağıdan seçimimizi yaptık. Buraya doğru ne kadar gidecekmiş? 8 milimetre. Hemen aşağı doğru 8. Bu tarafa doğru 30. Geldik. Burayı da silelim. Hemen taşıma komutuma geldim bu. Enter'a bastım. Nereden taşıyacağız? Merkezden nereye? Buraya. Yardımcı çizgimizi silelim. Sırada ne var? Buradaki çizimi çizmek var. Yataydaki ölçüm ne kadar? 10. Dikeydeki ölçüm ne kadar? 20. Hemen çember komutuma giriş yapıyorum. Klavyeden kontrole basıp sağ tuş from. Nereden fromlayacağım? Buradan hemen klavyeden add tuşumu koydum. Yatayda ne kadar gidecek? 10 virgül dikeyde ne kadar? 20. Enter. Yarıçapım ne kadar olacak? 5. 5 Enter yazdım. Komuta giriş yaptık. Copy komutuna giriş yaptım. Enter. Ne kadar kopyalayacağız? 20. Line komutuna giriş yaptım. Tekrar buraya. Trim'e giriş yapalım. Sağ tuş. Birinci uygulama resmimizi çizdik. Sırada ikincisi var. İkincisine de baktığımız zaman önce bir yardımcı çizgi çizelim. Yüzlük. Buradan 100 Enter. Yüzlük bir tane çizgimi çizdim. Birinci çemberimin çap 30, yarıçap ne yapar? 15. 15 Enter. İkincisine kadar 50. Yarıçap 25 Enter. Ortasında da 20'lik bir tane altıgen var. Hemen altıgen komutumuza giriş yapalım. Burada 6 Enter yazdım. Başlangıç noktam neresi? Burası. İç teğet olacak. Yarıçapım ne kadar olacak? Çap 20 ise yarıçap 10. 10 Enter. Çizimimizi yapmış olduk. Sonra hepsini teker teker seçelim.
Buradan kopyala komutuna giriş yapıyorum. Aldık. Bu noktaya götürdük. Sırada bu 60'lık çemberimizi çizmek kaldı. Hemen çember komutuma giriş yapıyorum. Bakın burada tanjant tanjant radius var. Biz direkt klavyeden T Enter dersek bu komuta girmiş oluyoruz. Tabi bunu kullanmamız için de OSNAP modülündeki buradaki teğetin açık olması lazım. Ben de açık. Sizde de açık değilse açarsınız. Birinci teğet noktam burası. İkincisi burası. Yarı çapımız ne kadar? 60. Bakın çizimimizi yapmış olduk. Hemen trim'e geldim. Sağ tuş. Birinci kısmımızı çizmiş olduk. Sırada ikincisi var. Hemen komuta giriş yaptım. Klavyeden T Enter. Birinci noktam burası. İkinci tanjant noktam burası. Yarıçapım 60. Trim komutuna giriş yaptık. Sağ tuş. Bakın buralarda da silinmiş ama bunları da silelim. Sırada eksen çizgileri kaldı. Onları da CM dediğimiz zaman Center Mark'ın kısa yol tuşu. Bakın eksen çizgilerimi de çizmiş oldum. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.